Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul ve bugün de sizlerle birlikte aynı günde ikinci videomuzu çekiyoruz. Bu videomuzda satranç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi satranç oynuyoruz. Yanımda kardeşim var.
Merhaba.
Kardeşimle birlikte e, satranç versus atacağız. Şöyle adını yazacağım. Muhammed Yiğit. Süre kontrolü ikiye bir olsun. Otomatik çevir olsun. Oyna. Ben beyazım arkadaşlar. Kardeşim siyah. Oyna bakalım. Otomatik çevir olsun mu Yiğit?
Olsun.
Tamam. Ee, şöyle E dörtteki piyonumuzu korumaya yönelik bir oynayış yapalım. Ne oynayacaksın Yiğit?
Ee, düşünüyorum.
İspanyol açılışı demek. Şöyle açalım şunu. E dörtteki piyon arkadaşlar. Görevimiz alan Yiğit. Bak iki dakikan var ona göre.
İki dakika mı?
Bak.
Aa.
iki dakika yaptın ya. <laughs> Umrunda değil çocuk. Dünyadan haberi yok. Yemin ediyorum. Planımı anlayanlar artı bir. Tüh, planımı kesti. Planım e, şu atı C üçteki atı e, D beşe koymakta arkadaşlar. Filde de siyah fil alacaktım. Şimdi ne yapabiliriz? Sürem geçiyor. Hemen şöyle bir oynayış yapalım. <laughs> Aldı gıcık. Piyonumuz Allah'tan D üçteki piyonla e, korunuyor. Şöyle yapalım. Oğlum yürü git lan. Bak. Adam ol. Şa demek öyle yapıyorsun. Tamam. Öyle yapıyorsan ben de şurayı yıkarım kardeşim. İşimiz tehlike. Aha. Tamamdır. Vezir de çıktık mı o kanda şah kadına bir saldırı. Şöyle feda edelim mi arkadaşlar? Etmeyelim mi? Etmeyelim, bizde kalsın. Geri çekim neden oynadım? Neden yaptım şimdi? Adama hamle verdik. Aga be. Dağıtalım mı arka? Dağıtalım. Aha. Aha rakibimiz yedi. Dağıttık arkadaşlar şah kanadına. İlerliyorlar Ertuğrul Aydar. Mah tehdidi. Mah tehdidi. <laughs> Mah tehdidi. Hmm. Ters tarafa rok atacağım da. Ters tarafa rok atacağım da arkadaşlar. Oğlum ters tarafa rok atacağım da atım gidecek. Atımı nasıl koruyabilirim? Öyle olsa olmaz. Ee, şah kanadına saldıracağız. Madem böyle oynayalım.
Oyna Yiğit. Atımı illa yiyecektin değil mi? Al. Atına saldırıyorum. Kaç bakayım. Nereye kaçacaksın? Kalırsın <laughs> öyle. Konuşabilirsin. Yani şöyle şunu yapacağım. Şunun yüzünden. Bir video renk kalsın oğlum, konuş ya.
Tamam.
Tamam. Konuşmaya bak çocuk. Dahi yemin ediyorum.
Oo, çok güzel hamle.
Aha, çok güzel hamle. Ne yapacaksın? Evet sonra. Allah'ın belası.
<laughs>
Lan bir bitiyor. Ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim. Ay otuz üç saniyem kalmış. Unuttum, iki dakikalıktı. Yiğit'in ben ta ellerinden.
Yeneceğim. Ha ha ha.
Haha yürüyüşe bak. <laughs> Mal ya.
Ha ha. yirmi saniyen kaldı.
Al al az zıkkım. Ye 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 ye.
Yemeyeceğim. Aa, ben niye yemedim?
Bilmem. Senin sorun.
Bunun için... Aa, kale, kale koruyor ya.
Bak. Bunun için bayağı iyi.
Sen şimdi şu piyonu yiyeceksin. Yiyemeyeceksin.
Hadi bakalım.
Tamam. Ee,
Mat tehdidi arkadaşlar. Mat tehdidi.
aa, açamıyorum.
Açamazsın tabii ya.
Kaçayım ben.
Aha kaçtı. Alırım.
Alırım.
Alırım. Hoppala cuppala. Ya. <laughs> Ya.
Şah.
Şah. Ya.
<laughs>
Pislik. Oğlum, yeneceğim lan seni, çok ıslandım.
Aa, süreden kaybettin.
Ben mi kaydettim?
Evet, süreden yendim ben.
Yürü git.
Vallahi.
Yalan.
Yemin ediyorum.
Ya yürü git ya. Yalan söylüyor bana burada. Doğru mu?
Video kaydına bak.
Ya yürü.
Evet. <laughs>
Allah'ım bela. Arkadaşlar var da ilk yani. Ya rakip falan bana ne. Al lan al al al. Al şimdi oyna bakalım al.
Beni niye rakip diye kaybettin?
Şimşek. Bir dakika, rakibimsin çünkü oğlum. <laughs> Oyna bakalım. Bitiyor bitiyor bitiyor. Süre bitiyor, elli iki saniye. Ay.
Senin de elli beş saniyen var.
Bana ne? Ben gelişimlerim tamam.
Ee, ondan sonra böyle oynayayım.
Ya benden kopya çekme ya. Ya Yiğit öyle yapacaksan oynamayalım.
Tamam tamam.
Hı, Allah'ım şükür olsun ki benden bir fark oldu.
Sen de bana kopya çektin.
Yürü git.
Ee, dur.
Evet sonra yirmi beş saniye. Evet. Ay hamleye bak. Korkudan ne oynadığını bilmiyor çocuk. <gasps> Allah'ın belası.
Oo.
Allah'ım yarabbim ya. Ben nasıl düştüm bu hamleye? Dur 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 dur. Pardon yanlış oynadım yanlış. Heh, tamam şimdi oynayabilirsin. <laughs> Ya. Böyle oynayacağım. Ye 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 zukkum ye.
<laughs> Çek çek.
Aha şah kadınla bir saldırı. Yiğit'in süresine bakın. Süreye bakın.
Olmaz, olamaz.
Süre, ama sürem bitti, sürem bitti.
Süren bitmedi.
Bitti. Sıfır gösteriyor.
Nasıl?
Arkadaşlar sıfır gösteriyor. Bakın. Bitti oğlum.
Abi seninki de bitti.
Ya bana ne oğlum, seninki daha önce bitti. <laughs> Dur bırak bırak bitti, sürem bitti Allah'ım. Oğlum bıraksana, sürem bitti. Yenildin.
Hayır sen yenildin.
Sen yenildin.
Siyah kazandı diyor. Bak vallahi siyah kazandı dedi.
Ya yürü git.
Video tekrarını izle.
Yemin ederim ben kazandım. Oğlum ben siyahtım zaten.
Siyah rakip olarak kaydetmedin mi? Rakip kim ben?
Oğlum vallahi ben yendim bak. Arkadaşlar yorumlara yardırın bakın. Süre bitti. Süre bitti. Şahidimsiniz. Süre bitti.
Ama bak siyah rakip diye şey alıyor.
Oğlum süre bitti lan. Al, uyanık.
Orada bak siyah rakip.
Oyna lan.
Aa, üç dakikaymış.
Al.
Ben niye hemen öyle yaptım?
Bilmem. Hı. Şah çekersin demek. Hı. Uy hamlenin
<laughs>
<laughs> gülüşe bak. Ay. Hmm. Tamam. Düşünmeden oynuyoruz ama hayırlısı. Vallahi düşünmeden oynuyorum arkadaşlar.
Koruyayım şunu ya.
<sighs> Görmedi. Böyle yapmayacağım. Ne ne yaptı, bunu koruyayım dedi.
Korudum.
Tamam. Ben de böyle oynadım. Ben de onu korudum.
Ben de seni yedim.
Ben de seni. Ay!
<laughs>
Oyna lan. Adam bak. O ne ya? Oğlum hayır ya. Al. Şahım hep açmazda mı kalacak ya? Şunu bir, şunu biri korusun ya. Ay gıcık oluyormuş şöyle şeylere.
Yürü git.
Ay yanlışa bak.
Al lan vurdum. Al.
Çok mantıksız.
Çok mantıklı. Şarkanını da attım. Şu, şu vezirim ben. <gasps> Abi vezire bakın nerede duruyor. Çeksene şu vezirini kardeşim. Oğlum. Vezirini çeksene oğlum. Bu nedendi?
<laughs> Anca oraya kaçarsın. Ve ben de seni yiyeceğim.
Dur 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 dur. Ya.
<laughs>
Hehehehe al. Gülüyor mal mal gülüyor ya. Tövbe yarabbi ya.
Yedim. Sen de beni yedin.
Yedim evet. Oh afiyet olsun bana.
Ben de buraya oturdum.
Ben de buraya o, o,
Hehe, onu mu onu mu?
o tabii ki. Git seni öldüreceğim. O videodan sonra çıkışa gelsen.
<laughs>
Çıkışa gel. Yemin ediyorum bak valla.
Ee...
Hadi. Hadi.
<laughs> O piyona saldırı.
Bana ne oğlum, piyonlar gitti ya. Kaç kaç küçük piyon.
Piyon.
Özgürlüğe kaç. Özgürlüğe kaç piyon. <gasps> Oh, şu an, oğlum namaz gibi gülüyor yani, böyle video renk katmak için güleceksen hiç gülme bence daha iyi.
Haha.
Ha ha. Bu ne?
<laughs>
<laughs> Gülüşe bak Yiğit, sen gülme.
Niye? Aa, atım hiçbir yere oynayamıyor.
Daha yeni fark ettin.
Benim atım oynayamıyorsa senin de piyonun oynayamayacak.
Demek bir şey mi oynayamıyor şu an yani. Baksana abi şuna bak, ay çok sıkıştık.
Sıkıştırdım.
Abi süreden yenmem lazım. Normalde Yiğit on üç sıfır yendim ben Yiğit'i. Nasıl böyle oynuyor? Şu filin Allah belasını vermesin. Geliyorum o fil, seni yiyeceğim. Üşenmeden seni yiyeceğim fil. Şuna bak abi ya. Yiyeceğim derken mat olmayalım arkadaşlar şimdi.
Şah.
Yiyeceğim derken mat oluyormuşuz. <laughs> Ne gülerim.
Şimdi filmiye bakalım.
Allah'ın belası ya.
Mata doğru mu gidiyordum? Şok şok şok.
Matador. Allah.
İki hamlede mat mı oluyordu?
Olmuyordu.
Oluyor belki.
Belki. Belki.
Belki.
Belki.
Ve şah. Bu bir. İkincisi gelmeyecek belki. Belki.
Belki. Ona bakalım.
Bu da iki.
Oo, şöyle oynasam şöyle aşağı çekecek. Böyle oynasam onu aşağı ineceğiz.
Al zukkum al. Al.
Aa, sen benim şahımı şah çekeceksin.
<laughs> Allah'ım ya. Şahıma şah çekeceğim diyor. Daha ne yapacağım? Çekmeyeyim mi kardeşim yani şimdi?
Çekme.
Al. Al.
Koru, koruyun beni piyonlar.
Al. Al.
Hmm.
Aha oyun bug'a girdi. Saliseler var. Saliseler var.
Salise mi?
Evet.
Eyvah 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 eyvah.
Allah'ım belası mat olmayalım.
Mat olacaksın sen.
Olmayacağım ben.
Oynayacaksın.
Aha, aha, görmedi görmedi. Yedik. Ay.
Sen beni bence kandırdın.
Hayır oğlum bak doğruyum arkadaşlar şahit. Oo, beyaz kazandı.
Saliselerle kazandın.
Kazandım mı kazandım kardeşim, beni alakadar etmez. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Yorumları kimin kazandığını yazarsanız sevinirim. Videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Hoşça kalın.